Şimdi e, tabii çalışmalarda e, ilk e, koronavirüs çıktıktan sonra gözyaşında da e, olup olmadığı ile ilgili çalışmalar yapıldı. Gözyaşında da koronavirüs tespit edildi. E, fakat e, bu te, e, tespit edilen koronavirüsün ne kadar bulaştırıcı olduğu, yani bundan dolayı bulaşıcı olup olmadığını tabii kestirmek yüzde yüz mümkün değil. E, ama e, dikkatli olmak gerekiyor. Özellikle göz yaşarmasından sonra e, ellerimizi gözümüze değdikten sonra başka yere temas etmemek gerekiyor. Ağzımızla, başka insanlara. E, gözyaşımızı sildikten sonra veya temas ettikten sonra mutlaka elimizi yıkamak gerekiyor. Belki çocuklara da uyarmak gerekiyor. Çocuklar bazen dikkat etmeyebiliyor. E, gözyaşına ve sadece gözyaşı değil, diğer sargılarımıza, öksürüğümüze, aksırmamıza, bunlardan sonra mutlaka e, yıkamak gerekiyor. E, te, iyice dezenfektanlarla, sabunlarla elimizi yıkamak gerekiyor. E, maske tabii mutlaka e, olması gerekiyor bu e, hapşırmadan dolayı. E, tabii bir diğer soru da belki hani siz sormadınız, ben onu söyleyeyim. E, gözden de koronavirüs bulaşır mı? E, bu da tabii tartışmalı. Asıl koronavirüs tabii e, solunum yolundan bulaşıyor. E, solunum yolunda olan e, A C E dediğimiz e, bir reseptör var hücrelerde. Oradan bulaşıyor. Fakat e, ilginçtir ki gözde e, konjunktiva, kornea ve retina dediğimiz dokularda, gözün dış zarlarında da e, bu enzim bulunmuş. Yani e, teorik olarak e, gözden de e, bu virüsün bulaşma e, olasılığı var. O yüzden bu tür hastaların yanında belki gözümüzü de <laughs> korumak gerekiyor. Bu tür kişilere yakın temaslı olacağımız zaman koruyucu gözlük tabii sağlıkçılar için daha önemli oluyor ama e, kullanmakta yarar olabilir.